Unfortunately. Every time we have the control the games, under the control the games, during the games, we have the some possibility, some big chances, some big occasions, something like that. But what can I do <laughs> sometimes? But anyway, now is in the tabela. We have to see in the situation. Now is second position. And
Ünlü titan vurgunuyla ismini öğrendiğimiz, Çiftlikbank vakasında yok artık ya tepkileri verdiğimiz, bugünün Ponzisi yani saadet zinciri karşımıza bu sefer şu isimle çıktı: Fatih Terim fonu.
Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır.
Türkiye gündemini sarstı. Aklımızın almadığı paralarla vurgunun Allah'ı yapıldı. Adına statlar yapılan, Netflix'te belgeselleri çekilen, Türkiye futbolunun imparatorunun fonu da olmasın mıydı? Yaptılar, o da oldu.
Seçil Hanım bize Fatih Terim'in bir fonu olduğunu ve getirisinin de yüksek olduğunu vaat etti.
Her şey sisteme para koyan Bülent Çeviker'in gidip suç duyurusunda bulunmasıyla ortaya döküldü. Neler oldu? Geriye saralım. Seçil Erzan, Denizbank Levent Şubesi Müdürü. Fatih Terim'le baba kız ilişkisi olduğunu söylüyor. Hatta Terim, avukatı ve Erzan'ın çöpçatanlığını da yapıyor. Erzan bu vurgunun görünen yüzü, arkasındakilerse şaibeli. Denizbank vurgunla ilişkilerinin olmadığını söylüyor, reddediyor ve hatta yaptıkları açıklamada Terim'in ifadelerine yer veriyor. Aynı toplantıda bulunan söz konusu teknik direktör de kızım gibi benimsediğim, evimize giren çıkan Seçil Erzan'ın bu yaptıklarını anlayamıyorum, kaybım olmakla beraber miktarını bilemiyorum gibi beyanlarda bulunmuştur, diyor.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım. İlk defa duyuyorum. Nerede, nasıl?
Hani Denizbank, kaptanlar, denizciler, biz hep öyle hitap ederiz. Müdürlerimize kaptan, çalışanlarımıza denizci deriz efendim.
Ha, haberim yok.
Terim para yatırmadığını ve alakası olmadığını söylüyor. Zaten Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş'in de Fatih Terim'in de adı ne tanık ne sanık olarak geçiyor.
Hoca herkesin büyüğüdür, babasıdır. Bizim hepimiz başı sıkışsa atlar hocaya gideriz.
Kimsenin Ne arkasındayım ne de yanındayım.
Peki Erzan ne yaptı? İddialara göre önce borsada para kaybetti. Sonra farklı bir sistem kurdu. Olay sonunda Ponzi'ye döndü. BDDK'nın açıkladığına göre 5 şekilde para topladı. 1. Fon vaadi. 2. Yüksek faiz. 3. Yatırım vaadi. 4. Borç alma. 5. Dış kaynaklardan alınan para. Yani mesela tefecilerden ya da kendisine kaynak sağlayacağı kişilerden yüksek faizle para satın aldı. Konuyu yakından takip eden gazetecilerin iddialarına göre Terim'in ismini insanlara güven sağlamak için kullanıp durdu. Yani kısacası bir Ponzi sistemi oluşturdu. Temel prensip neydi? Önce girenlerin gelirlerini en son girenlerden karşıladı. Yüksek kazanç vaadi ise ancak sisteme yeni para girişiyle, yani zincirin büyümesiyle mümkündü. Para girişi durduğundaysa sistem çoktan çökmüş oluyordu. İşte ortaya saçılan bu sistemin başına gelen de bu oldu.
Fakirler başladı.
Terim fonunun ilk 11'inde bildiğimiz, çok iyi bildiğimiz isimler var. Arda Turan, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera, Emre Çolak, Selçuk İnan. Resmi olmayan bir listeye göre yaklaşık 29 kişi sisteme dahil olmuş. Sadece futbolcular değil, patronların da adı geçiyor.
Al, oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
Abi sen dedin.
Sen biliyorsun Adem bu işlerde. Ben o işlerde çok hem zihnimi kalbimi yoruyorum. Hayırlısı her şey. Bakalım.
Neyse, konumuza dönelim. Kimin ne kadar yatırdığı, ne kadar kar elde ettiği, ne kadar kaybetti. Burası bir muamma. Zira ortada pek çok iddia var. Ama BDDK'nın raporunda Erzan'ın 43 milyon 920 bin 82 dolar ve 15 milyon 625 bin lira aldığı yer alıyor. Hesaplamaya çalışmayın, inanın çok ama çok fazla para.
Merhabalar.
Arda abi! Arda abi gelmiş.
Sakin ol. Bir finansör başvurusu yapacak.
Arda Turan.
Denizbank olayın faş olmasıyla hemen bir müfettiş görevlendirip iç soruşturma yürüttü. Müfettişin raporunda yer alan detaylarda öne çıkansa müfettişin kibarlığı oldu. Seçil Erzan'a verilmek üzere elden ve üçüncü kişi hesabı üzerinden para verme iradesi ortalama zekaya sahip herhangi bir kişiden beklenmeyecek bir davranıştır.
Mesela Fatih Terim. Şimdi Fatih Terim oraya geleceğim.
Gazeteci İsmail Saymaz, Erzan'ın eski sevgilisi ve Terim'in de avukatı olan Candaş Gürol'un Terim'in de fona 300 bin dolar verdiğini söylediğini yazdı.
Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar Başka yerlerde ben gizli gündemim yok benim. Hangi gizli gündemlerin neler olduğunu bilecek kadar tecrübeliyim.
Terim'in kızı da dolandırılanlar arasında. Terim ise tüm bu iddiaları bildiğimiz öfkesiyle yanıtladı ve tarihin en büyük hukuk savaşını başlatıyorum dedi.
Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır.
Yine Saymaz'ın paylaştığı verilere göre sayfa sayfa Erzan'la konuşmalarının dökümü ortaya çıkan Arda Turan en çok kaybedenlerden. 13 milyon 900 bin dolarını yatıran Arda Turan yalnızca 6 milyon 400 bin dolarcığını geri alabilmiş. E tabi önce evet zincirinde boy gösteren Arda Turan şimdi ise saadet zincirine katılmış.
Rıdvan hocam çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Burak Yılmaz sen de var mısın kardeşim?
Sevgili kardeşim Emre, daha dolgun bir banka hesabı hayali için dolandırılmaya sen de evet der misin?
Bazen bunları yaşamak gerekiyor hayatta. Bu da bizim sınavımız.
Futbolcuların sisteme yatırdıkları paralar şöyle. Emre Belözoğlu 4 milyon 292 bin dolar, Emre Çolak 3 milyon 200 bin dolar, Selçuk İnan 1 milyon 600 bin dolar, Fernando Muslera 500 bin dolar. Affedersiniz ama züğürdün çenesini bayağı yoracak bu paralar bizim ay sonunu getirirken yaptığımız hesaplamaların bayağı bir üst seviyesinde olunca yer yer mavi ekran vermemek işten değil. Bizim çenemizi bu kadar yoracak bu paraları peçete kenarına yazılmış notlarla belgelendirmelerine inanmalarıysa akıl almaz. Şantaj, tehdit, tefecilik, dolandırıcılık ve bir ton başka iddianın bulunduğu bu olayda bizim umursamamız gereken asıl nokta kamu zararı. İşin magazinini bir kenara koyarsak herhangi bir vergi ödenmeden haksız kazanç sağlanan bu olay eğer ki dava genişlerse sadece saadet zinciri olmanın ötesine geçmeye aday.
Mutluluğumuzu bizden alabilirler ama umudumuzu asla.
Mutlu insanlar zinciri olarak başlayan bu olay %200'lere vuran faiz oranlarını duyunca gözleri dolar dolar olan bu arkadaşlarımızın mutsuzluğuyla son buldu. İktidarın düşük faiz politikasının yılmaz savunucusu Arda'nın devlet kontrolünden kaçan iktidarın yastık altındakileri bile getirin, dolardan Türk lirasına dönün çağrılarını herkeslere tavsiye edip kayıt dışı, vergisiz, yüksek faizli yatırım planı suya düşünce kapısını çaldığı isim de belliydi.
Bu arada Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili şahsi sevgim, saygım benim abi, baba bir büyüğümdür. Ben de bir gün hayatımın herhangi bir yerinde bir siyasi çıkar sağladıysam şuradan çıkmayayım.
Gazeteci Murat Ağırel ve Fatih Altaylı'nın iddialarına göre Turan ve Belözoğlu soluğu Erdoğan'ın yanında aldı. Ama bu da giden dolarlarını kurtarmalarına yardımcı olamadı.
Tayyip Erdoğan şu anda Sayın Başbakan Fatih Terim'in yanına gidiyor. Değiştir beni diyor herhalde.
Sanki herkesin vergi kaçırmak, parasına para, lüksüne lüks katmak için bulduğu bir yol ya da dahil olduğu bir düzen var. Dilan ve Engin Polat, Candan kardeşler, yasa dışı bahis iddiaları, memleketteki uyuşturucu baronlarının kurutulmayan ağı ve son olarak ortaya çıkan bu vurgun. Çürümüşlük memleketi öyle bir sarmış ki sarmalı ayır ayırabilirsen.
Son zamanların en kritik narkotik operasyonlarından biri vardı.
Bugünün hikayesi Reza Zarrab'ın tutuklanmasıdır.
İstanbul'da Haliç Köprüsü'nün girişinde silahlı çatışma meydana geldi.
Futbol camiasında vurgun fonunda yeni detaylar ortaya çıkmaya başladı.
Minnacık bir hesapla sadece Arda Turan'ın kaptırdığı para Türk lirasına vurunca 377 milyon liracık. Yani asgari ücretin yaklaşık 33 bin katı.
Ben güvenmeyi bırakmam.
Sponsorların, bahisçilerin, kripto paracıların, Arap sermayesinin tamamen hakim olduğu mafyalaşmış bu devasa ticari sektörde, yani futbolda bu adamlar ne yaptılar da bu kadar para kazandılar sorusuysa bir diğer önemli soru.
Hayat bazen bir döngüden ibaret. Çemberin tamamlanması için başladığın yere dönersin. Yapman gereken sayısız fedakarlık olsa da.
Gazeteci Orhan Gökdemir'in araştırmasına göre dünyadaki sponsorlukların %80'i spor alanında ve toplamı yaklaşık 70 milyar dolar ediyor. Türkiye'de ise spordaki sponsorluklar 1 milyar doları buluyor. Şirketleşen futbol takımları ve isimleri, aynı zamanda markalaşan isimlerin de sektöre tamamen ipotek koyduğu bugünün futbolunu spor olmaktan çıkarıp paraların aklandığı, saklandığı çürümüş bir endüstriye dönüştürüyor. Halbuki bu halka imparator olanların değil, endüstriyel futbola en iyi bildiği şeyi yaparak çalım atan Çizgi Metin'in, yani Metin Kurt'un şu sözlerini hatırlamak lazım. Futbol borsada değil, arsada güzel.
Sporu da kirletip ahlaksızlığa, gericiliğe ve ticarete mahkum edenlere boyun eğmeyelim arkadaşlar.
Direkten dönen topa Metin yetişti ve durumu 1-0 yaptı. Vurdu Metin, gördüğünüz gibi sekti ve gol.